Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin çocukların gelişimine katkı sağlamak ve oyuncaklara erişimini desteklemek için kurduğu Oyuncak Kütüphanesi ve Eğitim Merkezi minik ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor. Çocukların bilişsel, psikolojik ve sosyal gelişimine katkı sunan, her çocuğun oyuncağa eşit şekilde erişimini sağlayan Oyuncak Kütüphanesi ve Eğitim Merkezi, anne çocuk atölyelerinin yanı sıra çocuklara verilen farkındalık eğitimleri aracılığıyla miniklerin gelişimine katkı sağlıyor.
Vurmak. Vurmak. Başka?
Oyuncak Kütüphanesi çocukların hem eğlenip hem gelişimlerini destekleyebileceği dört temel alandan oluşuyor. İlk alan, çocukların çeşitli oyuncakları belirli bir süreliğine ödünç alıp daha sonra geri getirebildiği sistemle işliyor. Bu uygulama paylaşım ve sorumluluk duygusunun gelişmesine katkı sağlıyor. İkinci alan, atölye çalışmaları ve grup etkinliklerine ev sahipliği yapan eğitim ve etkinlik alanı olarak hizmet veriyor. Üçüncü alanda ise uzmanlar tarafından sunulan psikolojik danışmanlık hizmetleriyle çocukların bireysel ihtiyaçları destekleniyor. Son olarak oyun terapisi alanında çocukların duygusal gelişimlerini güçlendirmeye yönelik yapılandırılmış oyun seansları gerçekleştiriliyor. Oyuncak Kütüphanesi bu dört alanla birlikte çocuklara çok yönlü ve kapsayıcı bir gelişim ortamı sunuyor. Klinik psikolog Öyküm İlhan, Muğla Büyükşehir Belediyesi Oyuncak Kütüphanesi ve Eğitim Merkezi'nin çocuklar ve aileler için sunduğu hizmetleri şöyle anlattı.
Burası dört bölümden oluşan bir alan. İlk bölümümüz psikolojik danışmanlık merkezi. Burada iki tane psikolog olarak görev yapıyoruz. Çocuklarımıza ve ailelerine yönelik görüşmelerimizi planlıyoruz, uyguluyoruz. Bir diğer bölümümüz olan oyuncak kütüphane alanımız. Buradan çocuklarımız çok fazla çeşit olması sebebiyle iki haftalık sürelerle oyuncaklarını sürekli olarak güncelleyebiliyorlar. Bir bağış alanımız var. Burada kırık eksik parça olmadan şiddet unsuru içermeyen bütün oyuncakları aslında alıyoruz ve bunu da tamamen sosyal hizmet uzmanlarımızın belirlediği ailelere ulaştırıyoruz. Son bölümümüzde eğitim ve etkinlik alanımız. Çocuk gelişim uzmanımızla birlikte anne çocuk atölyeleri ve etkinliklerimiz çok keyifli geçmekte. Bugüne kadar okullardan gelen talepler doğrultusunda mahremiyet eğitimi, akran zorbalığı, teknoloji bağımlılığı gibi birçok konuda eğitimler verilmiştir. Bine yakın çocuğa da ulaşmışız bu şekilde. Muğla Büyükşehir Belediyesi Oyuncak Kütüphanesi ve Eğitim Merkezi olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz.